Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Barış Yayınları Limit Fasikülü Test 15'i birlikte çözeceğiz. Çok da vakit kaybetmeyelim. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Demiş ki bu fonksiyonun süreksiz olduğu kaç tane nokta vardır? Parçalı fonksiyon. Kritik noktalarda sürekliliğe bakacağız. Yani burada 1 ve 3 için sürekliliği inceleyeceğiz. Şunu demeyeceğiz ama x eksi 2 eşittir 0 ise x eşittir 2 paydayı 0 yaptığı için süreksizdir diyemeyiz arkadaşlar. Zaten x büyüktür 3 için buradaki ifade tanımlanmış. Yani ben burada x yerine 2 yazamıyorum. 2 noktasında süreksizdir diyemem. 1 noktasında süreksiz mi? Arkadaşlar limite bakalım. Limit yoksa zaten süreksiz diyeceğiz. 1'e sağdan yaklaşırsak bakın şurada kullanacağım. Sağdan yaklaştığımda x artı 1 denklemini kullanacağım. 1 artı 1'den 2 geldi. 1'e soldan yaklaşırsak arkadaşlar x küçüktür 1 için x kareyi kullanacağım. 1'in karesinden 1 geldi. 1 noktasında sağ ve sol limitler farklı olduğu için limit yoktur. Bu yüzden de zaten süreksizdir diyeceğiz arkadaşlar. 1 noktasında süreksiz. 3 noktasında bakalım süreksiz mi? X eşittir 3 için bakacağız. 3'e sağdan yaklaşırsak 2x eksi 2 bölü x eksi 2 kullanacağız. Burada x yerine 3 yazacağız. 2 kere 3 6, 6'dan 2 çıkarttım 4 bölü 3'ten 2 çıkarttım 1. 3'e sağdan yaklaştığım zaman limit değerim 4 geldi. 3'e soldan yaklaştığım zamanki limit değerine bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki x artı 1 denklemini kullanacağım. 3 artı 1'den 4 geldi. 3 noktasında limit var. Bakalım f3'te 4 gelirse süreklidir. Zaten x küçük eşittir 3 için x artı 1 denklemini kullanacaktım. F3'te 4 geldi arkadaşlar. Demek ki bu fonksiyon 3 noktasında sürekli. Çünkü limit değeri 3 noktasındaki görüntüye eşit. Sadece 1 noktasında süreksizmiş. Yani sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. İkinci soruda bize demiş ki arkadaşlar bakın f fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta süreksiz olduğu kaç nokta vardır? Tanımlı olduğu aralıkta demiş. Arkadaşlar bu fonksiyonun eksi 1 ve 4 noktalarında kritik nokta olduğunu gördüm parçalı fonksiyonda. Eksi 1 ve 4 için zaten süreksizse süreksiz olacak. Ama bu fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta demiş. Bir fonksiyonun süreksizliğini incelerken tanımlı olması gerekiyor zaten. Demese bile gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben burada eksi 1'in sağdan ve soldan limitine bakmama hiç gerek yok. Bu fonksiyon şu an eksi 1 noktasında tanımlı değil. Bakın tanımlı değil. Burada küçük eşittir var mı? Yok. Burada küçük eşittir var mı? Yok. 4 noktasında da tanımlı değil. Ben burada eksi 1 ve 4 noktasında süreksizdir diyemem. Eksi 1 ve 4 noktasında sürekliliği inceleyemem. Zaten parçalı fonksiyon kritik noktaları eksi 1 ve 4'tü. Diğer tüm noktalarda sürekliydi. O zaman şu an bu fonksiyonu süreksiz yapan bir nokta yok. Yani sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır. Bakın umarım anlatabilmişimdir. Eksi 1 ve 4 noktalarında bu fonksiyon tanımlı olmadığı için sürekliliği inceleyemem. Süreksizdir diyemem. Zaten diğer noktalarda sürekli olduğu için Bu fonksiyonun süreksiz olduğu nokta yoktur. Sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır demiştik. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur. Üçüncü soruda bize demiş ki arkadaşlar buradaki fonksiyonun tanımlı olduğu en geniş aralık. Süreklilikten süreksizlikten bahsetmemiş. Tanımlı olduğu en geniş aralık demiş. R fark eksi 2,2'dir. Arkadaşlar eksi 2 ve 2 buradaki fonksiyonu tanımsız yapıyormuş. Şimdi dikkat edersek burada x küçüktür 1 için demiş. Zaten ben burada 2'yi yazamam. Eksi 2'yi yazabilirim arkadaşlar. X küçüktür 1 demiş. Demek ki eksi 2 buradaki ifadeyi tanımsız yapıyormuş arkadaşlar. Yani paydasını 0 yapıyormuş. X artı b'yi 0 yapıyormuş eksi 2. O zaman eksi 2 artı b eşittir 0 ise b'yi 2 buldum. 2'yi de yukarıda yerine yazabilirim arkadaşlar. Çünkü x büyüktür 1 için demiş. Yani ben burada 2'yi yazabilirim. 2 buradaki ifadeyi tanımsız yapıyormuş. Yani paydasını 0 yapıyormuş arkadaşlar. Ben burada x'e 2 yazarsam 4, 2'nin karesi eksi 8 artı a eşittir 0. Eksi 4 artı a eşittir 0'dan a'yı da 4 buldum. A'yı 4, B'yi 2 buldum. Çarparsam 8 olur. Yani sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Dördüncü soru arkadaşlar hatalı soru. Hemen çözelim ama demiş ki f bileşke fx fonksiyonunun süreksiz olduğu noktaların absisleri toplamı kaçtır? Hatalı derken şıklar yanlış. Arkadaşlar bakın f bileşke fx demiş ya. Ben böyle soruları hep grafik çizerek yapıyorum. Şöyle ekranı biraz küçülteyim. Çok rahat bir şekilde görüyorsunuz çünkü. Buraya dik koordinat sistemini çizelim. Hep yamuk çiziyorum ben bunu. Yamuğum galiba. Bunu böyle çizdim. Yine yamuk oldu. Bunu da böyle çizdim arkadaşlar. Şimdi dikkat edersek fonksiyonun 3 noktasındaki görüntüsü 1'miş. Buraya 3 yazdım. Tık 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 gittim. Tık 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 geldim. Görüntü 1'miş arkadaşlar. 3 yazdığım zaman 1 geliyormuş. 3 hariç diğer noktalardaki fonksiyonun görüntüsü kaçmış? 2'ymiş. O zaman ben böyle geldim. Şuranın içini boş bıraktım. Şöyle gittim. Tık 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 geldim. Buraya 2 yazdım. Bakın bu şekilde bir grafik çizersem olmuyor mu? Oluyor. Gerçekten 3 noktasındaki görüntüsü 1. 3 hariç diğer tüm noktalardaki görüntüsü 2. Şimdi f bileşke fx'in süreksiz olduğu noktaların absisleri sorulmuş değil mi? F bileşke fx yani f'de fx arkadaşlar. Acaba 3 noktasında sürekli mi değil mi? Nasıl inceleriz? Şöyle inceleriz arkadaşlar. Deriz ki 3 noktasında incelerken f'de f3'e sağdan yaklaşırken eşittir. F'de f3'e soldan yaklaşırken o da eşittir. F'de f3 olursa bu fonksiyon süreklidir. İlk önce f'in içinde 3'e sağdan yaklaşacağım. 3'e sağdan yaklaştığım zaman tık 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 geldiğim zaman nereye geldim? 2'ye geldim. Burası 2 oldu. O zaman f2 oldu. F2 kaç arkadaşlar? 2. Zaten 3 hariç diğer tüm noktalardaki görüntü 2. O zaman burası 2 oldu. Eşittir. F fonksiyonu 3'e soldan yaklaşacağım. Yaklaştım yaklaştım yine 2'ye geldiğimi gördüm.
Yine burası 2 oldu. F2 de yine 2. Tamam. F3 kaç arkadaşlar? Şurayı inceliyorum. F3 kaç? 1. Değil mi? 1. Buraya 1 yazdım. F1 kaç? F1 de 2. Arkadaşlar bu fonksiyon 3 noktasında sürekli. Bakın. Sağdan soldan limitler eşit f bileşke fx'te. Ve f'te f3'te hep 2 geldi. Demek ki bu fonksiyon 3 noktasında sürekli. Diğer tüm noktalarda da aynı şekilde anlattığım şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli olduğunu görebilirsiniz. Ben detaylı olsun diye bir tane noktayı daha inceleyeyim. Sizler görün. Mesela bu fonksiyonun 4 noktasında sürekli mi? Buraya 3 yerine 4 yazacağım artık. 4'e sağdan yaklaşacağım. 4'e soldan yaklaşacağım. Ve 4 noktasındaki görüntü. Arkadaşlar bakın. 4'e sağdan yaklaştım, 2'ye geldim. Burası 2 oldu. F2 lazım. F2 de 2. 4'e soldan yaklaştım, 2'ye geldim. F2 2. F4 kaç? 2. İçerisi 2 oldu. F2 kaç? 2. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fonksiyon tüm noktalarda süreklidir. Bu fonksiyon süreksiz yapan bir nokta yoktur. Absislerin toplamı yok ki apsis. Umarım açıklayıcı faydalı olmuştur. Beşinci soruda bize demiş ki arkadaşlar bu şekilde tanımlanan bu fonksiyon gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli bir fonksiyonmuş. Buna göre limit x a'ya giderken fx limitinin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bazen öğrencilerin aklına şu soru işareti geliyor. X eşittir a için ben buradaki denklemi kullanacağım. Limiti de neden aşağıdaki denklemde yazamıyorum da x eşit değildir a için limiti burada yazıyorum. Bakın ben bunu böyle çok mükemmel bir şekilde anlatmadan sizlere kavratmayı düşünüyorum. Şöyle. Arkadaşlar şöyle düşünün. A için az önce zaten çözmüştük bir soruda. A için mesela görüntümüz şurada. Ax eksi 2a artı 5 burada. A'ya eşit olmadığı zaman içini yuvarlak bırakıyorum. Şurada şöyle bir grafikler var mesela. Bu yüzden A noktasındaki limitine yukarıda bakıyorum arkadaşlar. A'daki görüntüsü de zaten aşağıda. Tamam, bu şekilde biz bakacakmışız. Bu fonksiyon gerçel sayılar kümesi üzerinde limitliyse diyorum, sürekli ise A noktasında da sürekli olması lazım. Yani A noktasındaki görüntüsü fonksiyonu şuradaki denklemde x yerine A yazarsam A kare eksi 2A artı 5 eşittir. A noktasındaki limitin eşit olmak zorunda. 6x eksi 10. A noktasındaki limiti burada. 6a eksi 10 eşit olmak zorunda bu fonksiyon sürekli ise. Ben buradaki 6a eksi 10'u karşıya atarsam ne geliyor arkadaşlar? A kare eksi 8a artı 15 eşittir 0 geliyor. Çarpanlarını ayırsam eksi 5'e eksi 3 yazdım. A buradan 3 de gelebilir. 5 de gelebilir dedim arkadaşlar. Tamam, şöyle şurayı sileceğim. A'yı 3 ve 5 buldum. O zaman bana sorulan şey şuymuş. Bu fonksiyonun A 3 ya da 5 ya, kırmızıyı seçeyim ya. Çok fazla kalem değiştirdim. X eşittir 3 noktasındaki, daha doğrusu x 3'e giderken limit değeri, bir de x 5'e giderken limit değeri lazım. Ben burada a'ya 3 yazarsam arkadaşlar limit değerini bulmak için 6x eksi 10'u kullanıyorum dedim. X'e 3 yazdığım zaman 6 kere 3 18, 18'den 10'u çıkarttım 8 geldi. 5 için a yerine 5 yazdım. 5 için limit değeri yine 6x eksi 10'u kullanacağım. 6 kere 5 30, 10 çıkarttım 20. 20'nin 8'in toplamı 28. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. 6. soruda bize demiş ki arkadaşlar A ve B sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere yukarıda verilen parçalı fonksiyonla ilgili f fonksiyonu reel sayılar kümesinde limitli. Yani her noktada limitli.
Bu fonksiyon R fark 2 kümesinde sürekli. Demek ki 2 için sürekli değil arkadaşlar. Buna göre değerlerinden hangileri A eksi B farkına eşit olamayabilir? Soru kökü korkutucu ama sorunun çözümü kolay. Şimdi bu fonksiyon reel sayılar kümesinde limitli ise her noktada limitlidir. Buradaki kritik nokta olan 2'de de limitli olması gerekir. 2'ye sağdan yaklaşırken arkadaşlar şurayı kullanacağım. 2 kere 2 4. 4 daha 8 arkadaşlar. 2'ye soldan yaklaşırken burayı kullanacağız. X'in karesi artı a'nın karesi, 2'nin karesi 4, 4 artı a kare. Bu fonksiyon 2 noktasında limitli ise 8'in 4 artı a kare eşit olması gerekir. 8 eşittir 4 artı a kare yazdım. O zaman a kare eşittir 4'ten a'yı artı 2 ve eksi 2 olarak buldum arkadaşlar. Tamam mı? Ve şuna dikkat edelim. Bu fonksiyon reel sayılar fark 2 kümesinde sürekliymiş. Yani 2 noktasında sürekli değil. 2 noktasındaki görüntüsü ne? A çarpı B. 2 noktasındaki görüntüsü 2 noktasındaki limit değerine eşit olmayacak. Arkadaşlar biz 2 noktasındaki limit değerini 8 bulduk. Zaten dedik ya bu fonksiyon reel sayılar kümesinde limitli ise sağ ve sol limit birbirine eşit olmak zorunda. Limiti 8 gelmek zorunda. O zaman 8 dediğim bu limit değeri 2'nin görüntüsü olan a çarpı b'ye eşit olmamak zorunda diyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Ben şimdi a'yı burada 2 alırsam a eşittir 2 için dersem bu buna eşit olmayacaktı bu arada. 8 eşit değildir a çarpı b. Limit görüntüye eşit olmayacaktı. A eşittir 2 için dersem 8 eşit değildir 2 çarpı b olacak. O zaman b eşit değildir 4 olacak. A'yı ben eksi 2 alırsam arkadaşlar 8 eşit değildir eksi 2b olacak. O zaman b buradan eşit değildir eksi 4 olacak arkadaşlar. Şimdi a fark b'ye bakalım. A eksi b'ye bakalım. A'yı 2 aldığımda b 4 olamıyordu. 2 eksi 4 yazdım. Bak A'yı 2 aldığımda b 4 olamıyor diye 2 eksi 4 yazdım. O zaman bu sonuçta eksi 2 olamaz. Birinci öncül olur. A'yı eksi 2 aldığımda eksi diyorum araya. B eksi 4 olamıyordu. Bak A'yı eksi 2 aldığımda B eksi 4 olamıyordu. Eksi 2 eksi eksi 4'ten arkadaşlar bu sonuç 2 de olamıyor. O zaman üçüncü öncül de var yani cevaplarda. 2 eledim, 1 ve 3 olacak. Sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Sanırım test bitti. Arkadaşlar kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Ben cevap vereceğim arkadaşlar. Bu şekildeydi. Biraz yoruldum. Neden yoruldum bilmiyorum. Aslında 6 tane soru çözdüm ama bilmiyorum. Yoruldum. Bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.